Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız hanımlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür Rabbime. Hanımlar, bugün sizlere şöyle saç örgüsü modeli çanta sapı anlatacağım. Allah kısmet ederse inşallah. Bakın hanımlar, çok güzel, çok şık, harika duruyor. Makrome ipten ördüm hanımlar bunu. Şimdi hanımlar gerekli malzemelerimiz: bir tane makrome ipi, krem renkle öreceğim. 3 numara tığ kullanacağım. Evet, şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım hanımlar. 13 tane zincir çekeceğim ilk etapta. Evet hanımlar, 13 tane zincir çektim. İlk zincirimizden kaydırma yöntemiyle şöyle bağlıyoruz. Bağladıktan sonra bir zincir çekiyoruz ve devam ediyoruz. Bakın hanımlar, her bir zincirin içine batarak tekrar kaydırma yapıyoruz. Bir sonrakine geçiyoruz. Kaydırma işlemi yapıyoruz. Her bir zincire bir tane kaydırma işlemi yaparak çektiğimiz 13 zincirin etrafını dönüyoruz. Şöyle yavaş yavaş yapıyorum. Anlaşılır olsun. Belki ilk defa yapanlar olur. Evet, son ilmeğe geldik. Zincire, onu da yaptık. Şöyle bir halka elde ettik hanımlar. Hemen şu ilk yaptığımız zincire de batıyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Tekrardan zincir çekiyoruz hanımlar. Bu defa 17 tane çekeceğim hanımlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 çekeceğim hanımlar. 17 biraz uzun olacak gibi geldi. 16 zincir çektim. Tekrar bakın hanımlar. Tam şu bağladığımız yerden 1, 2, 3. zincire. 3. zincire kaydırmayla bağladık. Bir zincir çekiyoruz ve tekrar yaptığımız zincirin etrafını her bir zincire bir tane kaydırma yaparak tekrardan zincirin etrafını dönüyoruz. Her bir zincire bir tane kaydırma işlemi yapıyoruz.
Evet, bakın sona geldik. Tekrar son ilmeğimize de batıyoruz. Yaptık. Şuradaki bakın ilk ilmeğimiz var ya, şu ilk ilmekten şöyle giriyoruz. Şöyle ikisini birlikte bağlıyoruz. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 16 zincir çekiyoruz. 16 zincir çektik. Bakın hanımlar, şöyle göstereyim. Halkalarımız şöyle üst üste gelecek. Yani şöyle görüntüsü. 16 zincirimizi çektik. Buradan tekrar hanımlar bakın sondan 1, 2, 3.'ye tekrardan geçiyoruz. Kaydırmayla bağladık. Bir zincir çektik ve tekrar devam ediyoruz. Zincirimizin etrafını her birine bir tane kaydırma işlemi yaparak zincirimizin etrafını dönüyoruz hanımlar. Hanımlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz bütün yaptığım işlemlerden, örgülerden haberdar olursunuz. Bir kalp, bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalımızın ilerlemesi, büyümesi için bizim için bunlar çok önemli hanımlar. Abone olmak tamamen ücretsiz. Hiçbir sıkıntı yok. Bazı arkadaşlar bazı hani çekiniyorlar abone olmaya filan. Bilmeyenler tabii ki. Gerçekten hiçbir sorun, sıkıntı yok. Örgü kanalı hani ne sıkıntı olabilir ki? Şimdi şöyle sona geldik. Evet, sona kadar geldik. Tekrardan buradaki ilk yaptığımız zincire geçiyoruz. İkisini birlikte kapattık. Ve tekrar yine 16 zincir çekiyoruz. Bu şekil hanımlar istediğiniz boyuta gelene kadar yapıyorsunuz. Yani çantanızın sapını, kulpunu ne kadar istiyorsanız o kadar uzatıyorsunuz. Ben şimdi birkaç tane daha yapıp geleceğim modeli gösterebilmek için.
Evet hanımlar, bakın şöyle ben birkaç tane ördüm. Model amaçlı anlattığım için hani büyütmedim. Siz çantanızın sapını ne kadar istiyorsanız o kadar uzunlukta yapın hanımlar. Ben böyle model amaçlı olduğu için bir miktar yaptım. Şimdi nasıl örgü haline geldiğini göstereceğim hanımlar. Bakın burası bitiş noktamız. Bitiş noktamızdakini ilk modeli tutuyoruz. İkinci modeli şöyle tuttuk. Şöyle ucunu seyrettik. İlk modelin içinden geçiriyoruz. Geçirdik ve şöyle aşağı doğru aldık. İkinci modeli tekrar tutuyoruz. Üçüncü modeli alıyoruz elimize. Üçüncü modeli ikinci modelin içinden geçiriyoruz. Geçirdikten sonra şöyle tutup aşağı doğru alıyoruz. Şimdi tekrar bu üçüncü modeli tutup dördüncü modeli, yani sırayı takip ediyoruz. Üçüncünün içinden geçiriyoruz. Şöyle aşağı doğru düzeltiyoruz. Bakın. Bu şekil hepsini zincirlerimizi içinden geçiriyoruz. Tekrar bakın geçirdiğimizi tutuyorum. Burada ördüğümüz örgüyü alıyoruz. Geçirdiğimizin içinden şöyle geçiriyoruz. Geçirdikten sonra şöyle tutup aşağı doğru alıyoruz. Tekrar devam ediyoruz. Bir sonrakini aldık. İçinden geçirdik. Şöyle düzelttik. Bütün yaptığınız zincirleri bu şekil içinden geçirerek çantamızın sapını tamamlıyoruz hanımlar. Gerçekten harika, çok güzel, çok kullanışlı. Saç örgüsü modeli gibi duruyor. Bakın. Ve son ilmeğimize geldik. Son ilmek derken son zincirimiz. Evet. Bu şekil yapıyoruz hanımlar. Şu uçlarını isterseniz çantanıza dikerek sabitleyin. İsterseniz hani bu çanta halkaları satılıyor. Onlardan alın, dikin. Nasıl isterseniz öyle yapın hanımlar. Çok güzel oldu bakın hanımlar. Şöyle saç örgüsü modeli çanta sapımızın anlatımı bu kadar hanımlar. Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. İnşallah siz de beğenirsiniz hanımlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.